Merhaba ve hoş geldin. Eğer buradaysan, kalbinin en kadim sorusuyla boğuştuğunu biliyorum. O soru ki, şairlere en güzel şiirleri, müzisyenlere en dokunaklı melodileri yazdırmıştır. O doğru kişi mi? Bize öğretilen bir hikaye var. Bir peri masalı. O hikayeye göre doğru kişi geldiğinde hayat bir anda kolaylaşır. Güneş daha parlak parlar, kuşlar daha neşeli öter ve tüm yapboz parçaları sihirli bir şekilde yerine oturur. Bize onunla asla tartışmayacağımızı, onun bizi her zaman anlayacağını, onun bizim eksik yarımızı tamamlayacağını fısıldarlar. Ve biz de elimizde bu masalsı harita, dışarıdaki dünyada bu kusursuz varlığı arar dururuz. Peki ya sana bu haritanın yanlış olduğunu söylesem? Ya sana ruhunun aradığı asıl işaretlerin bu konforlu ve huzurlu limanda değil tam tersine en fırtınalı denizlerde belirdiğini söylesem? Bugün o pembe gözlükleri bir kenara bırakıp ruh eşi mitinin ardındaki o derin, sarsıcı ve dönüştürücü gerçeğe bakacağız. Ve bu yolculukta pusulamız, insan ruhunun en cesur kaşifi Carl Gustav Jung olacak. Çünkü Jung, bize aşkın bir konfor alanı değil, bir büyüme alanı olduğunu hatırlatır. Yüzeysel cevaplar, ruhun o derin özlemini dindiremez, çünkü o özlem bir başkasında kaybolma özlemi değildir. O, bir başkasının aynasında kendini bulma, kendini tamamlama özlemidir. Ve bu süreç, sandığımız gibi yumuşak bir kucaklaşma değil, çoğunlukla iki ruhun birbirine çarparak, birbirinin en keskin köşelerini yonttuğu, ateşli ve kutsal bir heykeltıraşlık sanatıdır. Şimdi hayatın bu kişiyi sana nasıl işaret ettiğine, o masalların ötesindeki gerçek ve sarsıcı işaretlere bakalım. Hayatın gönderdiği ilk ve en yanıltıcı derecede güçlü işaret, kutsal rahatsızlık hissidir. Popüler inanışın aksine, doğru kişi seni her zaman pamuklara sarıp sarmalamaz. Evet, onun yanında bir eve dönme hissi, derin bir tanışıklık vardır. Bu, anima veya animus projeksiyonunun o tanıdık fısıltısıdır. Ama bu hissin hemen yanında, hatta bazen ondan daha güçlü bir şekilde bir rahatsızlık, bir sarsılma hissi belirir. Bu kişi senin yıllardır özenle inşa ettiğin duvarlara çarpar. Senin ben böyle biriyim dediğin tüm katı tanımlarını sorgulatır. Senin konfor alanını, o güvenli, küçük bahçeni darmadağın eder.
Tıpkı Zen ustasının öğrencisine aydınlanma yaşatmak için beklenmedik bir anda sopayla vurması gibi, o da senin ruhuna bir sopa darbesi indirir. Bu toksik bir rahatsızlık değildir. Bu seni küçülten, seni değersizleştiren bir eleştiri değildir. Hayır. Bu seni büyümeye davet eden, uyuyan potansiyellerini uyandıran bir sarsıntıdır. Onu tanıdıktan sonra artık eski hayatına aynı şekilde devam edemezsin. O senin içindeki şairi, ressamı, gezgini ya da yıllardır bastırdığın o isyankar ruhu uyandırır. Bu insanla tanışmak, sakin bir gölün yüzeyine atılan bir taş gibidir. Yüzeydeki yansımalar bozulur ama aynı zamanda suyun dibindeki unutulmuş hazineler de hareketlenir. Eğer hayatındaki o özel insan sana sadece huzur değil, aynı zamanda tatlı bir huzursuzluk da veriyorsa, eğer onun varlığı seni daha önce sormadığın soruları sormaya, daha önce cesaret edemediğin adımları atmaya itiyorsa, bil ki bu, ruhunun sana gönderdiği en güçlü işaretlerden biridir. O, seni uyutmaya değil, uyandırmaya gelmiştir. İkinci ve en derin işaret, gölgenin güvenli limanıdır. Bize öğretilen masalda, doğru kişi bizim sadece en iyi, en parlak, en güzel halimizi görür ve ona aşık olur. Bu, egonun en büyük arzusudur ama ruhun gerçeği değildir. Hayatın gönderdiği en kesin işaret şudur. O insan, senin en karanlık, en utandığın, en ilkel yanının, yani gölgenin, kendini güvende hissederek ortaya çıkabildiği ilk kişidir. Hepimizin içinde, toplum tarafından onaylanmayan, bizim bile kendimize itiraf etmekten korktuğumuz bir canavar vardır. Bu, kontrolsüz öfkemiz, kemirgen kıskançlığımız, derin yetersizlik hissimiz veya bencil arzularımız olabilir. Yıllarımızı bu canavarı bir zindana kilitleyip kapısına "ben böyle biri değilim" yazarak geçiririz. Ve sonra o kişi gelir. Ve bir gün bir tartışma anında, bir zayıflık anında o zindanın kapısı aralanır ve canavar dışarı çıkar. İşte o an ilişkinin kader anıdır. Sıradan bir ilişkide iki taraf da korkuyla kaçışır. Ama doğru ilişkide o kişi kaçmaz.
O, senin canavarına tiksintiyle değil, merakla, hatta şefkatle bakar. Çünkü o, kendi içindeki canavarı da tanıyordur. Ve senin karanlığın, onun karanlığına bir ayna tutar. Bu şu anlama gelir: Senin bu halini de görüyorum ve hala buradayım. Bu, dünyadaki en özgürleştirici histir. Bu, birinin seni sana rağmen değil, seninle birlikte, yani tüm parçalarınla birlikte sevmesidir. Eğer hayatındaki kişi senin en savunmasız, en kusurlu, en çirkin halini gördükten sonra sana daha da yaklaştıysa, eğer onun yanında o mükemmel olma maskesini indirme cesareti bulabiliyorsan, bil ki bu bir peri masalından çok daha değerli, çok daha gerçek bir sihirdir. Bu, iki ruhun birbirlerinin gölgelerine sığınarak iyileşmeye başladığının işaretidir. Üçüncü ve en bilge işaret, iki ayrı yolun kutsal birliğidir. Popüler kültür bize ruh eşlerinin birbirine yapışık ikizler gibi olduğunu, her şeyi birlikte yaptıklarını, birbirleri olmadan nefes alamadıklarını anlatır. Bu romantik bir düşünce gibi görünse de, Jung'un perspektifinden bakıldığında bu bir boğulmadır, bir kayboluştur. Bu, bireyleşme yolculuğunun tam zıttıdır. Hayatın gönderdiği en sağlıklı işaret ise şudur: O doğru kişi, senin bireyselliğini, senin yalnızlığını, senin kendi kişisel yolculuğunu onurlandırır ve destekler. Seni kendine benzetmeye çalışmaz. Senin hayallerini, kendi hayallerinin bir uzantısı olarak görmez. Senin onsuz var olabilme gücüne saygı duyar. Hatta bunu teşvik eder. Şair Rilke'nin dediği gibi, bu iki yalnızlığın birbirini koruması, sınırlaması ve selamlamasıdır. Şöyle bir sahne hayal et. İki devasa ağaç ormanda yan yana büyüyor. Kökleri toprağın derinliklerinde birbirine dokunabilir, birbirine destek olabilir. Ama gövdeleri ayrıdır. Her biri kendi başına gökyüzüne doğru uzanır, kendi dallarını özgürce açar, kendi güneşini alır. Biri diğerinin gölgesinde kalarak cılızlaşmaz. İşte doğru ilişki budur.
Birbirini tamamlamak için bir araya gelen iki yarım değil, kendi başlarına zaten bütün olan iki insanın yolculuklarına birlikte devam etme seçimidir. Eğer hayatındaki kişi senin kişisel alanına, kendi arkadaşlarına, kendi hobilerine sahip olmanı destekliyorsa, eğer o senin başarını kendi başarısızlığı gibi görmüyor, aksine senin parlamandan keyif alıyorsa, eğer onunlayken hem biz olmanın sıcaklığını hem de ben olmanın özgürlüğünü aynı anda yaşayabiliyorsan, bil ki bu sevginin en olgun, en bilge ve en kalıcı halidir. Ve nihayet tüm bu işaretleri bir araya getiren o büyük an, o zirve, o bütünleşme anı. Doğru kişi kimdir sorusunun ardındaki o en derin sır perdesi şimdi aralanıyor. Doğru kişi, hayatımızı kolaylaştıran, sorunlarımızı çözen, bizi kurtaran bir sihirli değnek değildir. Hayır. O ya çok daha fazlasıdır. Doğru kişi bizim en büyük bireyleşme katalizörümüzdür. O bizim kendi kendimizin kahramanı olmamız için bize meydan okuyan, bizi kışkırtan ve bize alan tutan yoldaşımızdır. Onunla olan ilişki bir varış noktası değil, bir simya laboratuvarıdır. Bu laboratuvarda iki ruh ateşli çatışmalarla, şefkatli kabullenişlerle, acı veren yüzleşmelerle ve özgürleştiren mesafelerle sürekli bir dönüşüm geçirir. Kurşun, yani egonun katı ve karanlık halleri, altına, yani self'in bütünleşmiş ve parlak bilgeliğine dönüşür. Anlıyor musun şimdi? Asıl mesele doğru kişiyi bulmak değil. Asıl mesele o kişiyle karşılaştığında bu zorlu ama kutsal simya sürecine girmeye cesaret edebilmektir. Bu yüzden hayat sana bu işaretleri gönderir. Kutsal bir rahatsızlık, çünkü büyümen gerekiyor. Gölgen için güvenli bir liman, çünkü bütünleşmen gerekiyor. Ve iki ayrı yola saygı, çünkü özgürleşmen gerekiyor. Bu işaretler, o kişinin kusursuz olduğunun değil, onunla olan yolculuğun doğru ve gerekli olduğunun işaretleridir. Ve şimdi, bu derin sohbetin kıyısına varmışken, sana bir reçete sunmak değil niyetim. Sana kendi kalbinin bilgeliğine dönmen için bir davetiye uzatmak istiyorum. Dışarıda bir kurtarıcı aramayı bırak. Birinin gelip seni tamamlaması fantezisinden vazgeç.
Bunun yerine kendi içine dön, kendi gölgenle yüzleş, kendi bireyleşme yolculuğuna çık, kendi duvarlarını kendin yık, kendi uykudaki potansiyellerini kendin uyandır. Sen kendi içinde bütün ve tam bir varlık haline geldiğinde, hayatına çekeceğin insan da senin bu bütünlüğünü yansıtan, ona saygı duyan ve onunla birlikte daha da yükseklere uçabilen biri olacaktır. O zaman anlarsın ki en büyük aşk hikayesi bir başkasını bulmakla ilgili değil, bir başkasının varlığıyla kendini daha derinden bulmakla ilgilidir. Ve bu masallardan çok daha gerçek, çok daha güçlü ve sonsuz derecede daha güzel bir hikayedir. Eğer bu kelimeler kalbinin derinliklerinde bir tellere dokunduysa, bu alanı kendi kutsal yolculuklarımızın bir tanığı haline getirelim. Yorumlar bölümünde bir insanın size gönderilmiş bir işaret olduğunu nasıl anladığınızı ama popüler kültürün değil, ruhunuzun işaretleriyle nasıl anladığınızı paylaşın. Hangi kutsal rahatsızlıkları yaşadınız? Hangi gölgelerinizle barıştınız? Bırakın hikayelerimiz bu zorlu ama muhteşem yolda yürüyen diğer ruhlara birer fener olsun. Kendiniz olma cesaretiniz, en büyük aşkı hayatınıza çekmeniz için yeterlidir. Bütünlüğünüz ve sevginiz daim olsun.